Arkadaşlar, uykusuzluğun part 2'sine hoş geldiniz. Ne gülüyorsun? Şimdi part 2'yi çekiyoruz. En son uyumak için eve git diyordu. Gel o zaman. Oğlum mal mısın? Niye dönüyorsun?
Bekle önce.
Geliyorum değil mi lan? Arkadaşlar bu biraz otizmli de siz bunu boş verin.
Biraz daha.
Sen bir şey deme, tamam mı? <laughs> Uykuya dalmıyorsun gibi görünüyorsun. 2 saatte bunu diyorsun. Başka bahane mi bulamadın? O zaman PUBG'da UC çal. Ay, UC çal ne lan? UC kas.
Gel sıkıyorsa PUBG'de vs atak.
Tamam, öyle bir videoda çekeriz diyeceğim de bu Roblox kanalını anlatıyorum. Şimdi baba ile baba galiba 46 aydır.
Baba. No. Kolaya gitti.
Ya ben senin Bloxy kolanı da
Daha fazla Bloxy kolay.
Yüzünü
Bilir misin?
Yüzünü ostururum. Babişko yüzünü ostururum.
Nasıl canım enerji çektiğini hissediyorum.
Babişko yüzünü ostururum.
Hadi görüşürüz baba.
Gel yüzünü osturacağız bunu.
Ben Bloxy kolay.
Ben de bakalım. Var mı Bloxy kola? Konuşsana oğlum.
Oğlum alamıyor. Bloxy kola.
Babanız Bloxy kola yetersizliğine hasta mı? Ne yapacağım? Üzgünüm dostum, kalan Bloxy kolamız bile yok. Yalan söylüyorsan senin de babam gibi Mart'ın yollarına. Genellikle eski olanları süresi dolmadan atarız. Aynen. Ön rafa koyuyoruz demiyor da. Ayrıca onu görürseniz hoppaları görmezler. What the fuck is this? Ne anlatıyor bu? Mağazanın arkasındaki çöpü arar. Ya tövbe estağfurullah. Oğlum ağaca girdim ben. Nasıl girmeye başardım?
Ay. Yusuf.
Çöpe. Oğlum bu ne lan? Bu niye bu kadar şişko? Oğlum 32 kromozom mu yuttun lan sen?
Yusuf. O cildi iyi.
E ne oğlum?
Neyse neyse neyse.
O senin ikizin değil mi?
<laughs> Çok komik. Bence o senin nene.
Değil mi babaanne?
Hareket etme. Ortaya çıkarsa hareket etme mi?
O ne lan? Ne oldu çıkacak ki? He baba.
Baba galiba tekrardan gözümüzün önünde Mars'a gidecek. Ne oldu lan?
Elektrik kesildi.
Elektrik... <laughs> Yemin ediyorum ana bacı söylüyordum he. Seni yuttu mu lan?
Lan.
Oğlum ben senin tam yanındayım. Bu arada senin ekranı da görebiliyorum var ya. Ben şu an nasıl görüyorum seni? Geldim. Hareket etmiyorum. Okey. O ortaya çıkınca hareket etmeyeceğiz işte. Bu kadar kolay. Lex Cola bu olması şansı yok değil mi? O araba lan bu. Arabanın farı oğlum bu. İlk defa arabanın farını Blox Cola sandım. Gel.
Oy.
Ne oldu lan? Ben seni yapacağın işi. Ya bir sik. Sana yine mi jumpscare attı lan?
Evet. Yasla hareket et.
Hareket etmeyeceksin oğlum işte. Kapı nereye lan? Kapı nereye açılıyor? Bu ne lan?
İçeri girdin lan.
Oğlum sana mı jumpscare atıyor bana mı?
Bak.
Neyse tamam. Oğlum sen niye hep hareket edip duruyorsun?
Elim kayıyor.
Aa, Blox Cola. Çıkalım artık.
Ne oluyor lan?
Blox Cola aldığım için sen de ışınlandın. Neredeyse buradalar. Evin arkasındaki gürültüyü araştır. Neden? Ya oğlum bir dur.
Tamam.
Evin arkasındaki gürültüyü araştıralım. Gel. Niye bu kadar yavaş yürüyoruz lan biz? Matrix yapıyor mu bak. Geri geri gidiyorum bak. Geri geri iniyorum bak. Oo. Matrix. Lan oğlum kapıya gelmişiz, benim haberim yok. Evin arkasındaki gürültüyü araştır. Gel lan. Jumpscare yiyeceksek bu arada önden sen gideceksin. Ben gideyim mi? Oğlum o siyah şeyler niye daha çok korkunç lan? Ben bundan hiç korkmadım.
Ben de. Ondan sana yüzlü geldi.
Aynen. Arkadaşlar bu arada korkmadım diyor da Yusuf'un şurada bir tane koltuk var. Diğer koltuğa şey yaptı. 5 metre atladı resmen. Aynen korkmadın. Aynen aynen. Aynen aynen aynen.
Aga çok
Aynen aynen.
Şu bari çöpe baksana.
Ne yapacaksın ki? Ay tam yukarıda. Lan dur oğlum. Ben senin gibi flash mıyım? Giremiyorum da bu nasıl koşma ya? Aa çok korktum. Ana yok. Ana az önce bize jumpscare attı. Baba da yok. Baba da Mars'a gitti. Gel şimdi yatağa döneceğiz. Bak çocuk sana bir buradan koyarım merdivenlerden düşen ya. Kırmızı tenli. Kırmızı liş. Ne yapıyorsun oğlum? 3. Dünya Savaşı'ndan çıkarıyor bu şey. Arkadaşlar bu birazcık şeydi.
Arkadaşlar benim kalbim oluyor.
Babayla... Oğlum ne yapıyorsun? Baba ile konuş diyor. Ama babayı Mars'a göndermemiş miydik biz? Ne yapıyorsun oğlum? Duvarla mı yapıyorsun? What the fuck is this bro? <laughs> Ya mesela nasıl sıkışmıyor? <laughs> Ya sen deli gibi davranıyorsun. Bloxy Cola'ya dönüşmüş babişko. Mars uzaylılar galiba Bloxy Cola getirmiş kafasına.
Ne?
Niye kafasına blok kola ses kopmuş biliyor?
Niye?
Herhalde yüzü gözükmesin diye acaba var ya.
Sen ciddi misin? <laughs> Sen ciddi misin? Neyse otizm davranmadan biz gidelim dükkan sahibiyle konuşalım.
Ben de.
Bloxy almaya geldi.
Arkada bir bak.
Selamünaleyküm hocam. Şeyde şey var ya, bakkalla nasıl konuşulur? Bak kasiyer nasıl çağrılır? Kasiyer bakar mısınız? Bu şekilde olmaz. Özgüveninin sesini birazcık çıkarman lazım. Mesela kasa!
Ne arıyorsun?
Şu an elinde bir silah olmasını isterdim. <laughs> Lan oğlum jumpscare almayacağım ben.
Baba, baba.
Babişko. Ha, komşuyla konuş diyor. Oğlum biz niye eve giriyoruz ya?
<laughs>
Ya senin yüzünden işte. Böyle geliyorsun çünkü bana. Tövbe estağfirullah.
Allah.
Oğlum doğru mu? Ne yapıyorsun lan? Burada başka bir sıkıntı daha var.
Ben
Önden sen geç.
dın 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 dın.
Bir şey yapıyor mu lan bu? Yok bir şey yapmıyor. Kediyle mi konuşuyorsun?
Kedi mi? <laughs> O nasıl kedi?
Adamın vay canına yeni kedi.
O çok tatlı değil mi?
O çok tatlı değil mi?
Nasıl tatlı?
Ben senin kedi anlayışını tam...
Yusuf.
Gel biz buna bir roşat atalım. Aa!
<laughs>
Ben daha korktum.
Evet. Yusuf engelli.
Bence sen engellisin. Sokakta böyle tipi yapıyor. O ne lan? Ya oğlum kapının bak şurada tam kolunu gördüm, tam buradaydı. Allah seni görüyorum. Benim kafamı görüyor musun şu an sen? Ya oğlum boş yapma, gel şuraya ya.
Ne diyorsun?
Büyük anneyi ziyaret edeceğiz, gel.
Büyük anne.
What the fuck is büyük anne? Büyük annemiz 46 kromozom yemiş.
Lan. İstemiyorum.
Oğlum büyük anne örümcek olmuş galiba. Büyük anne, büyük anne, büyük anne.
Maymun. Oh.
Ya hala sen bu... Oğlum 46 kromozom yemiş. Bu hala televizyona çıkıyor. Oo. Oo. Ne?
Lan. Şu bende kaldı.
Ne?
Bende kaldı.
Nasıl lan?
Anne.
<laughs> Orada nasıl kalmayı başardın? Ben de geliyorum.
Bu da beni.
Oğlum çıkılıyor ya, gel şuraya ya.
Ah.
Uyumak için gitmeyi dene. Oğlum az önce yukarıya baksana bir. Ben senin vampir anlayışını sen.
<laughs>
Oğlum niye kırmızı lan yukarısı?
Uyumak için gitmeyi deneyin.
Allah Allah, okumayı öğrendi. Ömer okumayı öğrendi.
Babamız niye bu da?
Lost oluyor dönüştüğü için olabilir mi? Evet.
Ya.
Oğlum bak Şükret seninle beşinci
Oğlum kanından bebek çıkartıyorum. Ne diyor?
Lan.
Bismillah.
Oğlum senin tenin kırmızıydı, hayır. Anahtarı arak. Gel.
Anahtar nerede ya?
Baba. Merdiven. Şimdi artık çok geç mi?
Ne demek yani?
Şimdi bütün dünya 46 kromozom yemiş. Şaka şaka. Doğru yolu bulmaya çalış. Allah'ım sana geliyorum. Doğru yol işte.
Neredesin?
Ben şu an şey ekran yedim.
Ben de.
Ama bir yerlere tıklayabiliyorum.
Kesin jumpscare atacak. Bir.